vücudumuzda bazı vitaminlerin yavaş yavaş tükenmesi birçok sağlık sorununa yol açar. B12 vitamini özellikle önemlidir. Eğer eksikliğinde neler olacağını bilseydiniz, yeterli seviyelere ulaşmak için her şeyi yapardınız. Bu videoda B12 eksikliğinin etkilerine dair ayrıntılı bilgiler vereceğiz ve ardından B12 takviyesi için doğal besin kaynaklarını paylaşacağız. Sağlığınızı önemsiyorsanız ve gelecekte Alzheimer gibi hastalıklardan kaçınmak istiyorsanız bu videoyu dikkatlice izlemenizi öneririz. B12 eksikliği, yorgunluk ve halsizlikten sinir sistemi sorunlarına, nefes darlığından baş dönmesine ve hatta hafıza problemlerine kadar geniş bir yelpazede sağlık sorunlarını davet eder. Öncelikle B12 vitamininin ne olduğunu anlamamız gerekir. B12 vitamini bazı gıdalarda doğal olarak bulunan, diğerlerine eklenen ve besin takviyesi veya reçeteli ilaç olarak sunulan, suda çözünebilen bir vitamindir. Diğer B vitaminleri gibi B12 de sinir sistemi dahil birçok vücut fonksiyonu için gereklidir. Peki B12 eksikliği neden oluşur? Bunu anlamak çok önemlidir. B12 eksikliği vejetaryen, diyet ve kilo verme ameliyatları dahil birçok nedenden kaynaklanabilir. B12 bitkiler tarafından üretilemez. Sadece yumurta, süt, et, kümes hayvanları ve diğer hayvansal gıdalarda bulunur. Bu nedenle vejetaryenler B12 ile zenginleştirilmiş tahıllar tüketmeli veya vitamin takviyesi almalıdır. Kilo verme ameliyatları bu vitaminin gıdalardan emilimini engellediği için B12 eksikliğinin bir diğer yaygın nedenidir. Ayrıca Crohn hastalığı veya çölyak hastalığı gibi besin emilimini bozan rahatsızlıklar da B12 eksikliğine yol açabilir. Reflü ilaçları bile bu vitaminin emilimini engelleyebilir. Ayrıca ince bağırsağı etkileyen parazit veya bakteri çoğalması gibi durumlar ve bağışıklık sistemiyle ilgili sorunlar da B12 eksikliğine neden olabilir. Peynir, süt, et ve yumurta gibi hayvansal ürünlerin yeterince tüketilmemesi de eksikliğin bir diğer nedenidir. B12 eksikliğinin belirtilerini inceleyelim. Anemi. Yetersiz oksijen taşınması nedeniyle yorgunluk ve düşük enerji seviyeleri. Nefes darlığı. Özellikle fiziksel aktivite sırasında solunum zorluğu. Kalp çarpıntısı. Düzensiz veya hızlı kalp atışı. Uzuvlarda uyuşma ve karıncalanma. B12'nin sinir sistemi için hayati rolü nedeniyle ellerde ve ayaklarda karıncalanma veya uyuşma. Hafıza sorunları. Hafıza veya odaklanma ile ilgili sorunlar. Solgun cilt.
Kırmızı kan hücrelerinin yetersizliği cildinizi solgun gösterebilir. Depresyon ve anksiyete, B12 eksikliği, ruh hali dalgalanmaları, sinirlilik ve depresyona yol açabilir. Saç dökülmesi. Düşük B12 seviyeleri saçların incelmesi veya dökülmesiyle ilişkilendirilebilir. Gastrointestinal sorunlar, ishal, kabızlık, mide bulantısı veya diğer sindirim sorunları, ağız yaraları, ağızda yaralar, dilde iltihaplanma ve yanma hissi, görme problemleri. B12 eksikliği görme bozukluklarına yol açabilir. İştahsızlık ve kilo kaybı. B12 eksikliği iştah kaybına neden olabilir ve bu da kilo kaybına yol açabilir. Çocuklarda bilişsel gerileme. Bebeklerde ve çocuklarda B12 eksikliği gelişimsel gecikmelere ve bilişsel bozukluklara yol açabilir. Eğer siz veya tanıdığınız bir kişi uzun süreli unutkanlık, hafıza kaybı veya odaklanma zorluğu yaşıyorsa, B12 seviyelerini kontrol ettirmek için bir doktora başvurmak önemlidir. Peki, hangi yiyeceklerde B12 bulunur? B12 hayvansal ürünlerde doğal olarak bulunur. İşte bazı kaynaklar: Kırmızı et, B12 açısından zengin bir kaynaktır. Yumurta, orta miktarda B12 içerir. Süt ürünleri, süt, peynir ve yoğurt iyi kaynaklardır. Balık, somon ve ton balığı. Kümes hayvanları, tavuk ve hindi iyi seçeneklerdir. Zenginleştirilmiş gıdalar, bitkisel sütler ve tahıllar B12 ile zenginleştirilmiş olabilir. Bu bilginin başkalarına da faydalı olması için lütfen videomuzu beğenin, paylaşın ve yorum yapın. Ayrıca daha fazla sağlık ipucu için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sağlıklı, mutlu ve huzurlu bir yaşam dileriz. Kendinize iyi bakın.